Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yeni bir video ile karşınızdayım. Hatırlıyorsunuz işte bu size gerçek 8 ay önce video çekmiştim. İşte size gerçek kepçe diye. Şimdi onun devamını çekiyorum. 8 ay oldu ve tam 7 katlı bir ev oldu. Bahçesi var, görüyorsunuz. Çok uzun zaman oldu ve bunların yapılmaları çok güzel. Şöyle yakından bakmak istiyorsanız yakınlaştırabilirim. Çok da güneşten gözükmüyor ama. Malzemeler var. Bahçemiz bizim. Bu da bina. Arkadaşlar görüşürüz. Arkadaşlar görüyor musunuz? Çatısı çok güzel.